Almanya'da federal hükümet mülteci krizinin bölgesel yönetimlere getirdiği mali yükü hafifletmeyi hedefliyor. Başbakan Angela Merkel'in ev sahipliğinde Berlin'de düzenlenen toplantılara on altı bölgenin hükümet temsilcileri katıldı. Merkel bölgelere ağırladıkları mülteci başına altı yüz yetmiş euro destek verileceğini açıkladı.
Der Bund ist ähm, bereit, in Höhe einer Pauschale von sechshundertsechzig Euro äh, pro Monat die äh, Kosten für die äh, Asylbewerber zu übernehmen, und zwar beginnend mit dem Tag der Erstregistrierung nach dem EASY-Verfahren bis hin zu dem abgeschlossenen Verfahren.
Federal hükümet sığınmacıların masrafları için kişi başı aylık altı yüz yetmiş euro ödemeye hazır. Ödeme ilk kayıt işlemi yapılınca başlayacak ve iltica başvurusunun karara bağlandığı güne kadar devam edecek.
Grund, zugrunde gelegt sind Berechnungen von achthunderttausend Asylantragstellern mit einer durchschnittlichen Antragsbearbeitungsdauer von fünf Monaten.
Bu destek sekiz yüz bin başvuru sahibi için beş aylık bir süreyi kapsıyor. Berlin hükümeti mülteciler için sosyal konut inşaatlarına beş yüz milyon euro, refakatçisi olmayan on sekiz yaşından küçük sığınmacılar içinse üç yüz elli milyon euro harcayacak. iki bin on beş yılında sekiz yüz bin iltica başvurusu almayı planlayan Almanya önümüzdeki yıl için altı milyar euroluk ek bütçe ayırdığını açıklamıştı. Bu rakamın on milyar euroyu bulacağı tahmin ediliyor.